Merhaba sevgili arka... Merhaba sevgili Feyko. Merhaba seksi yar. Evet arkadaşlar, hiç hoş bir şey değil değil mi? Mavi ekran yemek. Mavi ekran yemek, eğer bilgisayarınız boktansa ve güzel işler yapmaya çalışıyorsanız, ya süper bir oyun oynamak ya da böyle bilgisayarın işlemcisini, zırtını zurtunu zorlamdan pek anlamam ama bilgisayarın böyle bilgisayarı zorlayacak işler yaparsanız mavi ekranı yersiniz. İşte benim çalışma maceram tam da bu anda başlıyor. Lanet olası bilgisayarda Minecraft bile oynayamazken LoL, LoL'ü geçtim, LoL'ü saymıyorum çünkü yani Türkiye'de ayaklar altına düşmüş bir oyunu kesinlikle e, böyle profesyonelce oynamaya çalışmayacağım, hayır. Ama ileride böyle şakasına, eğlencesine videolar çekebilirim her neyse. İşte benim maceram bu noktada başladı. Çünkü lanet olası bilgisayar artık beni o kadar zorladı ki ben de e, çalışmayı hiç sevmeyen bir insan olarak ben, ben bile çalışmaya başladım. E, neden çalışmaya başladım? E, neden milletin ağız kokusunu çekiyorum? Neden ciğeri beş para etmeyen insanlara katlanmak zorunda kalıyorum? İşte bunun sebebi e, yeni bir bilgisayar için. Neden yeni bir bilgisayar istiyorum? Çünkü lanet olası şu anki bilgisayarım her... Yani ben iki senedir yaklaşık, evet iki seneden daha fazla süredir video çekiyorum ve bu benim için hobiyi bile aştı. Gerçekten mesleğim haline döndü ve severek yaptığım bir iş. Ee, ama bu işte böyle pürüzler olunca çileden çıkıyorum ve bu yüzden kendime yeni bir bilgisayar almaya karar verdim. Ee, bir yandan şu video işini daha düzene sokmak, bir yandan da böyle birazcık daha yeni oyunlar oynayabilmek. G T A beş oynayacak değilim. Ne bileyim, Skyrim'i böyle rahatça oynamak isterdim mesela. İşte bu yüzden yeni bir bilgisayar alacağım. Her neyse, konuyu fazla uzatmayalım. Ee, ayrıca bu yeni iş yüzünden, iş yüzünden e, kanala herhangi bir video çekemiyorum. Yani biliyorsunuz e, bundan önceki zamanlarda iki üç günde bir video gelirdi. Şimdi bu daha da aksadı. Benim yazın gerçekten kanal için güzel planlarım vardı ama bunları yapamıyorum. Gerçekten acı verici. Her neyse, konu, konuyu daha fazla uzatmadan Pokemon Y'ye geri dönelim. Bir önceki bölümde neler olmuştu? Bir önceki bölümde e, Honedge'i kaybetmiştim. Daha sonra ondan önceki bölümde Kirlia'yı kaybetmiştim. Adı Japon'du, Kirlia'ya dönüştü. Ben de anlamadım. Hepsi lanet olası Aksevler yüzünden. Ve daha sonra takımın kurtarıcısı böyle kutsal bir ışıkla indi. Kendisi Hippopotas. Ee, Hippopotas takımı elektrik Pokemon'larından, bizim antimiz olan türden koruyacak. Umarım iyi bir iş başarır. Her neyse, dediğim gibi konuyu fazla uzatmadan e, Glittering Cave denilen mekana giriyorum. Bu mekana girer girmez çevirmem gereken bir slot makinesi var arkadaşlar. Slot makinesini, slot makinesini çevireceğim ve karşıma üç adet Pokemon çıkacak. Slot makinesini çeviriyoruz.
Evet arkadaşlar, slot makinesini çevirdik ve karşımıza üç tane Pokemon belirdi. Bunlara göz atarsak e, Woobat kendisi e, bizim e, beşinci neslin yarasa Pokemon'u, psişik ve uçan türüne sahip ama lakin takımda neredeyse üç dört Pokemon elektrikten çarpı iki yiyecek konuma gelmişken bir tane daha uçan Pokemon kesinlikle yakalamak istemiyorum. E, diğer bir Pokemon'a bakarsak kendisi Mavile, e, Çelik ve Fairy türü Pokemon. Fairy türü bir Pokemon gerçekten çok işimize yarayabilir. O yüzden Mavile'yi görürsem yakalayabilirim. Diğer Pokemon'umuz da Lunatone, Kaya ve Psikik türü bir Pokemon. Levitate yeteneği sayesinde zayıflıklarından biri olan toprağa e, karşı e, bağışıklık kazanıyor. O yüzden Lunatone da olabilir benim için. Yani ikisi de olabilir. Bilmiyorum. E, ayrıca unutturmayın arkadaşlar. Gerçi nasıl unutturmayacaksınız? Cevap veremiyorsunuz. Affedin. E, Spoink yakalayacağız. Pek yakalamak istemiyorum ama olsun. Yani köşede dursun o ya. Her neyse, Pokemon'lardan böyle minik bir bahsediş yaptıktan sonra Glittering Cave'de ilerlemeye başlayalım. Yeşil ışıklar falan yanıyor. Şimdi e, bildiğim kadarıyla sağ tarafa gidince hiçbir şey bulamıyoruz. Avucumuzu yalıyoruz. O yüzden dümdüz ilerleyelim. En önde bizim Hippopotas var. Ben onu biraz kastım arkadaşlar. Cidden kastım ve e, dik saldırısı falan öğrenmişti galiba diye hatırlıyorum. Umarım öğrenmiştir. E, yeterince ilerledik. Şimdi buradan dönüyoruz. Ee, şuradan aşağı dönersek bir tane item alacağız. Bakalım ne alacakmışız. Ki Pokemon çıktı karşıma. Cubone. Kesinlikle yakalamayacağım. Sandstream sayesinde kum fırtınası başlıyor mağaranın içinde bile. Cubone toprak türü bir Pokemon. Güvenli bir şekilde kaçtık. Lightning Rod yeteneğine sahipti yanlış hatırlamıyorsam. Birazcık daha ilerliyoruz. Evet, Pokemon çıkma animasyonu gerçekten garipmiş. Machop! Eski dostum, ne haber? Birinci seriden, birinci seriden beri çoğu oyunda var Machop. Bu arada Pokemon Ruby satın aldım. Evet. Yani böyle eski oyunları oynuyorum ama böyle satın alamayınca üzülüyorum. Yani Fire Emblem oynuyorum mesela, emülatörden oynamak zorundayım. Nereden bulacağım? Kutulu Fire Emblem iki yüz T L veya üç yüz T L veya daha fazla. Ee, ki bunları çok rahat bir şekilde bulamıyorum. O yüzden kutusuz oyun almaya karar verdim. Bir mesleğe başlayana kadar. Ee, kutusuz Pokemon Ruby satın aldım ve orijinal ve gerçekten, e, oyunlarımın arasında güzel bir yerde duracak. Her neyse, Machop'la savaşmayacağım. Pokemon Ruby'de var Macho, Machop. Pokemon Diamond'da falan var.
Evet, Poketop'unu aldık. Hearthstone. Hearthstone ne, ne işe yarıyor arkadaşlar? Kaya türü Pokemon'ların saldırılarını arttırıyor diye biliyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Bu arada bir önceki bölümde bir tane hata yapmışım. O hatadan bahsetmek gerekirse demişim ki Eevee Leaf Stone ile yaprak taşı ile Leafeon'a dönüşüyor demişim. Bu kesinlikle yanlış. Ee, abonelerimizden biri bana hatırlattı ve gerçekten iyi iş yaptı. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Ee, Eevee'yi Leafeon yapmak için Eevee'yi e, Moss Stone'un etrafında bulundurmak veya orada level atlattırmak gerekiyordu. O yüzden Leaf Stone'la ilgili olan şeyi unutun. Ama bir tane Thunderstone'la geliştirirsem, Jolteon yaparsam gerçekten e, Volt Absorb yeteneği de olursa elektrik türlerine karşı büyük bir e, savunma kazanırım. Ne oldu? Bu arada fark ettiğim bir şey var. Y'de Pokemon'lar herhalde X P Share yüzünden bayağı yavaş level atlıyor. İlerliyoruz. İlerledik. Ee, buradan ileri sapın arkadaşlar. Bir tane item olacak. Onu alalım. İlerlerken söylemek istediğim şeyi söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bana durmadan, yani durmadan değil de arada şey diyorsunuz. İşte abi Pokemon Fire Red oynar mısın? Abi Pokemon Omega Ruby oynar mısın? İşte abi Pokemon e, Sapphire oynar mısın? Abi Pokemon Emerald oynar mısın? Heart Gold oynar mısın? Arkadaşlar, e, bu arkadaşlar biz kanalı belli prensipler üzerine kurduk. E, bu prensiplerden biri de kanalda sadece bir tane ana Pokemon serisi yayınlanmasıydı. Çünkü iki tane yayınlanırsa hem beni ciddi anlamda yorar hem de böyle bir karmaşa oluşur. Yani ne bileyim, istemiyorum bunun olmasını. O yüzden kanalda sadece bir tane ana Pokemon serisi yayınlanacak. E, bu arada ilerleyelim. Shadow Claw alıyoruz. Hayalet Pençesi. E, işe yarar bir T M. Köşede bulunsun. Daha sonra buradan ayrılıyoruz. Ee, az kaldı ya. Evet. Bir sonraki kata çıktık. İkinci katı sanırım buranın. Ee, Pokemon'larıma bakıyorum. Hero'yu savaştıracağım. Yine düşük level'lı bir Pokemon'u savaştırmak pek mantıklı bir fikir değil. Ama ne yapayım abi? Bende alışkanlık olmuş. Öyle ezik bir adam öyle köşede duramaz. Savaşı savaşarak öğrensin beyefendi. Evet, bir şey oldu. Bir tane eleman çıktı. Bu da ne dedi.
Vay vay vay. Burada kimler varmış? Hmm, ses çıkartan bir eğitmen burada gelmiş mallık yaratıyor. Dinle gerizekalı. Biz gayet modaya uyan ve ismimizi duyunca insanları titreten bir takımız. Biz Alev takımıyız. Alev takımının amacı e, mut-, Alev takımının amacı mutlu olacak kişilerin sadece kendimiz olması. E, diğer eğitmenlere veya diğer lanet olası Pokemon'lara ne olduğu umurumuzda değil. Buradan defol çocuk. Ateşle oynamak ister misin? Ha, demek istemezsin. Gerçekten sorun değil. Ama bir gün Alev takımında olmayan herkes lanet olası ateşlerin içinde yanacak. Beni anlamıyorsun sanırım. Buradan çekil. Nasıl? Tamam. Ulan savaş benimle oç. Demek benim elbisemi kirletecek kadar aptalsın. Ama ısrar ediyorsan git Houndour. Evet arkadaşlar. E, serinin kötüleri olan, bu serinin kötüleri olan Flare takımı. E, bu ne abi? Flare takımıyla gerçekten savaşıyoruz. İlk savaşımızı gerçekleştiriyoruz. Houndour çıkardı. Gayet bizim için güzel oldu. Önceden tahmin etmiştim zaten. Adı Alev olan bir takım ateş Pokemon'u çıkartmazsa gerçekten kendisine e, hainlik etmiş olurdu. Ben de ateş türüne çarpı iki vuracak olan Hero'yu çıkardım. Kahramanımızı çıkardım. Dig yapacağım. Rakip benden hızlı, Smog yapıyor. Beni zehirleyebilir. Duman soludu. It's not very effective ve zehirlenmedik. Ee, çukur kazdık. Ve şu an rakibe çarpı iki vuracağız. Defansı yüksek değilse gerçekten rakibe zorlu anlar yaşatacağız arkadaşlar. Dig. Nice. Evet, Houndour'u yendik. Güzel X P'ler kazandık. Şimdi rakip Zubat'ı çıkaracakmış. Zubat uçan ve zehir türü bir Pokemon. Psişik, buz, kaya ee, ve o kadar. Başka aklıma gelmedi. Bu tür saldırılar Zubat'ın anasını ağlatacaktır. Ee, benim çıkaracak daha iyi bir Pokemon. Jazikanto'yu çıkartayım be. Shiny Pokemon'umuzu Pokemon'umuzu bir görelim. Git evlat. Gel bakalım seni aptal yarasa. Intimidate sayesinde atağını düşürdüm, güzel. Bak bunu hesaba katmamıştım, güzel oldu. Rakibe e, tackle mı yapsam, bite mi yapsam? Bite yapalım. Belki flinch milinch olur. Ama bunun pasif yeteneği flinch olmamak mıydı? Evet, tek attım Zubat'a, süpersin Gyarados. iki yüz seksen üç X P aldı. E, elemanını yendik. Beni yenmiş olabilirsin ama kaybettiğim zaman asla stilimi kaybetmeyeceğim. Evet, güzel de para aldık.
Bu da ne? Gerçekten e, zorlu Pokemon'ların varmış çocuk. Ama kendine dikkat et. Ben Flare Alev takımının sağ tek üyesi e, konuşamadım. Alev takımının tek üyesi ben değilim. Adamsın. Şimdi Rock Smash yaparsanız e, bir tane Pokemon bulabilirsiniz kayanın içinden. Kayanın içinden çıkan Pokemon'lar arkadaşlar e, genelde Dwebble ve Onix oluyor. O iki Pokemon genelde değil, sadece Dwebble ve Onix oluyor. Bu iki Pokemon da bana slot makinesinde çıkmadığı için e, o yüzden kayaları kırmanın bir anlamı yok. İlerliyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, nerelere gideceğiz, neler yapacağız hiçbir fikrim yok açıkçası. Evet, bir tane daha Flare takımı üyesi çıktı. Bakalım hangi Pokemon'ları var. Kız mı erkek mi belli de değil. Gulpin kendisi zehir türü bir Pokemon. Ee, toprak saldırılarıyla veya psikik saldırılarıyla işini bitirebilirsiniz. Bizim kahraman da tam zamanında yetişiyor ve çarpı ikilik bir hasar verebilirim rakibe. Fight diyorum, Dig diyorum. Dig'in P P'si de az kalmış. Umarım tek atarım. Ee, eğer çelik türü Pokemon'unuz varsa zehir türü saldırılardan e, korunabilirsiniz. Dig atıyoruz. Evet. Gulpin'i tekledik. Rakip Electrike çıkarmak istiyor veya her ne zımbırtıysa ismini telaffuz edemiyorum. Kendisi elektrik türü Pokemon. Ee, bizim kahraman gerçekten alev takımı üyelerine karşı iyi iş çıkartıyor arkadaşlar. Bir tane daha dig yapıyorum. Rakip quick attack yaptı, bana birazcık vurdu. Dig yapıyorum. Rocky Helmet'tan canı gitti. Rocky Helmet gerçekten işe yarıyor. Kafamıza böyle dikenli bir başlık koyuyoruz ve e, rakibin fizik, rakip fiziksel saldırılar kullandığında rakibin canı azalıyor. E, dig yaptım. Evet, alev takımı üyesini yeniyoruz. Şu kayaları kırınca dediğim gibi e, Dwebble veya Onix çıkıyor. Şuradan da bak bir tane gölge görüyorsunuz arkadaşlar. O gölgeden toz gibi şeyler iniyor. O gölgenin üzerinde e, durursanız karşınıza Ferroseed veya e, Woobat çıkıyor. Ki Woobat istemiyorum. Ferroseed de slot makinesinden çıkmadı. Evet, iki tane e, alev takımı üyesi. Biz alev takımıyız diyor. E, modayı korkuya dönüştürürüz diyor.
Biz fosilleri arıyorduk ama bir çocukla karşılaştık diyor. Crash diyor birisi. Ve Selena Gomez geliyor. Bu ikisi Alev takımının üyeleri diyor. Ee, onlarla savaşmak için takım olmaya hazır mısın diyor. Hazırız. Ben e, bunlardan bir tanesiyle de daha dövüştüm diyor. Ee, daha sonra Selena Gomez diyor ki eğer e, Alev takımının amacı e, kendilerini mutlu yapmaksa diyor, neden bunu direkt yapmıyorlar diyor. Eğer insanları tehdit ederseniz diyor, biz bunu yanınıza kar bırakmayız diyor. Ama yağmur bırakırız diyor. Evet ve savaş başlıyor. Rakipler e, Croagunk ve Scraggy çıkartıyor. Biri zehir dövüş türü Pokemon, biri de karanlık dövüş türü Pokemon. Hippopotas'la zehir dövüş olan e, Croagunk'a çarpı iki vurabilirim. Diğerine çarpı iki vuramam. E, bizim Espur'da Croagunk'a çarpı dört, diğerine de hiç vuramaz. Dengeler biraz karışık. Dig yapacağım direkt Croagunk'a. Bakalım Espur ne yapacak? Light Screen yaptı. Karşı takım Special özel saldırı kullanmıyor. Neden bunu yaptın ki? Croagunk Feint atak yaptı. Ve bizim Rocky Helmet yüzünden canı gitti. Ve diğeri de Brick Break yaptı ve bizim Light Screen'i kırdı ki hiçbir işe yaramıyordu zaten. Evet, en son bizim kahraman olduğu için o da Dig yapıyor ve bu tur bana vuramayacaklar. Benim Pokemon'uma vuramayacaklar. Kum fırtınasından Pokemon'ların canı gidiyor. Hepsi benim yüzümden. Espur yine Light Screen yaptı. Bu kadar işe yaramaz bir Pokemon görmedim. Selena'nın Pokemon'u kesinlikle bir salak. Croagunk Poison Sting yaptı galiba. Espur zehirlendi. Scraggy de Feint Attack yaptı. Oo, yedi canı kaldı Espur'un. Dig yaparak Croagunk'a tek atıyorum. Güzel. Sadece rakibin Scraggy'si kaldı. Böyle belinden pantolonu, eşofmanı düşen kişilere bizim orada şopar derler. Yani şopar diyorlar. Yani benim düşünce bana şopar diyorlardı. O yüzden Croagunk biraz şopar. E, Scraggy biraz şopar Pokemon. Espur zehirden öldü. Serena Absol çıkardı. Vay. Kahramanımız ne yapacak? Kahramanımız take down yapsın. Ee, rakibin işini bitirsin. Absol Taunt yaptı. Rakip vuramayan saldırılar kullanamayacak. Scraggy Brick Break kullandı Hero'ya. Hero'nun on beş canı kaldı. Ee, bir tane daha e, dövüş saldırısına gerçekten dayanamayabiliriz. Take down yapıyor bizimki. Scraggy'ye vuramadık. Absol'un kum fırtınasından canı gitti. Kötü. Ee, en iyisi kahramanımıza bir tane pot vermek olacak. Süper pot kullanacağım. Süper pot kullandım.
Evet, Hero'ya Super Pot kullandım. Absol Quick Attack kullandı. Rakibin çok az canı gitti. Rakip ne yapıyor? Yine Brick Break yaptı. Bize sağlam vurdu. Evet arkadaşlar, potumuzu kullandık. Ee, küçük bir teknik aksaklık oldu. Ee, cep telefonuyla çekim yaptığım için cep telefonunun e, hafızası dolmuş. O yüzden küçük bir sahne kesildi gibi oldu. O da kum fırtınasından rakibin canının gittiydi. Şu an bite bile yapsam rakibi yenebilecek konumdayız. Scraggy'ye vuruyoruz. Absol Pursuit yaptı ve Scraggy'nin canı gitti. Scraggy yenildi. Güzel. Hero üç yüz X P aldı. Ee, Alev takımı elemanlarını yendik arkadaşlar. Ağlayacaklar. Selena Gomez'le güzel bir iş başardık açıkçası. O adamım diyor, benim en sevdiğim modaya uyan alev takımı kıyafetim bok oldu diyor. Eğer biz fosilleri e, yerine getirebilirsek gerçekten, ya fosilleri alırsak gerçekten iyi para yapacağız diyor. Tamam, kes. Buradan aşağı in-, iniyoruz. Şurada yine böyle damdan düşen bir Pokemon var. Burada da var. E, eleman hemen burada. Escape Rope bulduk ama bende dik saldırısı var. Dik saldırısıyla direkt burada çık-, buradan çıkabilirim. Escape Rope'a ihtiyacım yok. Şimdi çatlak asistanla konuşacağız. Bakalım neler diyecek bize. Ee, Selena diyor ki onu buldun mu diyor bize. Profesör dönüyor. Asistan daha doğrusu. Hello, merhaba diyor. Ee, siz de fosillere bakmaya mı geldiniz? Siz iyi misiniz? Alev takımı buraya geldi mi? Diyor Selena. Tam hayır diyor. Bu da ne? Bir Pokemon mu? Diyor asistan. Bunun hakkında endişelenme diyor Selena. Sanırım fosillerle uğraşmaktan beyni de erimiş, fosil olmuş diyor Selena. İkiniz gerçekten çok şanslısınız. Ee, şu an iki tane fosil buldum. Ama e, ikisi de bende olan Pokemon'lar. O yüzden ikisini de sizlere teker teker vereceğim. Ee, çene fosilini mi almak istiyorsun yoksa e, yelkenli fosili mi diyor bize. Çene fosili e, şey arkadaşlar, adı neydi Pokemon'un? E, Tyrant, kendisi kaya ve ejderha Pokemon'u. E, diğeri de Amaura, kendisi kaya ve buz türü Pokemon. Kaya ve buz türü Pokemon bence gerçekten işimize yarar. Hem uçan Pokemon'lar olsun, e, hem ejderhaları olsun. Tyrant da güzel ama Ama, Amaura'yı alsam gerçekten benim için iyi olabilir. Hem biraz tanki bir Pokemon. O yüzden seçimi size bırakmak isterdim ama yapabilecek bir şey yok. Daha videoyu burada sonlandırmayacağım. O yüzden Sail fosili alacağım.
Ee, bu istediğim fosil mi diyor. Evet diyoruz. Ve bize Sail fosili verdi. Selena'ya da J fosili verecek. Yani Yahudi fosili. Ee, bunları nerede canlandırabiliriz ki? Bilinmiyor. Hmm. Bunları Ambrette kasabasında e, hayata döndürebiliyormuşuz ama büyük ihtimal kaç level olarak geri dönecekler bilmiyorum. bir level mı yoksa on on beş level mı? O yüzden deneyerek göreceğiz. Ambrette kasabasına gittiğim zaman fosilleri canlandırabilirim. Evet, fosilleri dağıtıyor bize asistan. Ee, sizin fosillerinizi e, hayata döndüreceğim ve e, fosil laboratuvarında onları hayata döndüreceğim diyor. Ee, um, orada görüşürüz diyor ve gidiyor. Selena Gomez diyor ki asistanı bulduk ama asistanı arıyorduk ama lanet olası Alev takımı ad-, adı adında bir grup bulduk diyor. Ee, o yüzden ikimiz de, yani o yüzden ben diyor daha, e, kendi kendimi ve Pokemon'larımı eğitmeliyim ki diyor. Etrafta bu alev takımı üyeleri dolaşırken daha güvenli bir şekilde harekete geçebileyim diyor. Ee, bu arada diyor, e, en iyisi Cyllage şehri G M'inde kapışmak diyor. Ve susuyor. Ben Pokemon'umdan, e, Hero'nun dik saldırısıyla buradan çıkıyorum. Burada daha yapılacak bir şey yok. E, Embrette kasabasının fosil laboratuvarında görüşeceğiz arkadaşlar. Hemen oraya gidiyoruz. Şimdi Ambrette kasabasındayız arkadaşlar. Onun laboratuvarına giriyoruz ve laboratuvarına girdik. Ee, elemanla konuşuyoruz. Pokemon fosilleri hakkında çalışıyorum diyor. Fosilim var öyle değil mi diyor. Senin için onu canlandırayım mı diyor. O zaman tamam diyor. Onu senin için bir Pokemon'a dönüştüreceğim diyor. Bunu bu kadar hızlı yapması gerçekten güzel. O fosili canlandırdım diyor. Amaura çıktı diyor. O yüzden ona gerçekten iyi bak diyor. Arkadaşlar şimdi o lanet olası mağaradan Mavile yakalamayı düşünüyordum ki yakalamayacağım. Onun yerine Amaura'yı kullanacağım. Eşit bir takas olmuş olacak. Hem de oradan Pokemon almamış olacağım. Bir yandan da almış olacağım. Kaç level acaba? Amaura'yı aldık. Ona isim verelim. Frozer. Frozen'dan ne kadar nefret ettiğimi biliyorsunuz. O mavi giysili kızdan kesinlikle nefret ediyorum. Küçük çocukların beynini yıkayan bir cadı, cadı sadece. Kaç level'mış? yirmi level, süper. Ee, Icy Wind var. Takedown var. Mist var. Aurora Beam var. Ve bu Pokemon'un en güzel yanı arkadaşlar, normal türü saldırıları buz türüne dönüştürüyor. Ve onların işte onlardan same type attack bonus falan oluyor. Gerçekten güzel.
Bu işi de hallettik. O gerizekalı adam bu mu? Tamam, adamsın. Daha da herhalde yok asistan asistan. Oo, asistanımı geri gönderdiğiniz için teşekkürler diyor. Bize aerodaktilite veriyor. Ki aerodak Aerodactyl'in mega evriminin olmasını sağlıyor. Rock Smash'le bulabilirsin falan diyor. Her neyse. Buradan çıkalım arkadaşlar. Ee, üzücü bir haber ki e, bu arada Spoink yakaladım. Pokemon'larımı iyileştirdim. Üzücü bir haber ki e, Eevee trade eden kişi yok. Spoink'i verecektim direkt ama bulamadığım için yapabilecek bir şey yok. Akvaryuma giriyoruz ve akvaryumun arka kısmından Route sekize çıkıyoruz. Route sekize daha önceden çıkmıştık. Oradan e, Spoink yakaladık arkadaşlar. Spoink yakalamaya karar verdim. Şu adamdan olta almadıysanız alın, Magikarp'ın önündeki balıkçıdan. E, o yüzden Route sekizden Pokemon yakalayamayacağım. E, bol bol savaşabilirim ama. E, bizim Frozel'ı başa koyuyorum. Bakalım savaşta neler yapabilecek. E, dövüş türü ve çelik türü Pokemon'lardan uzak tuttuğunuz sürece sorun yok Frozel'ı. İlerliyoruz bakalım. Şu kayaları kırarsanız güzel eşyalar falan bulabilirsiniz. Burada bir tane Mago Berry bulduk. Ma- beri ağacı varmış. Berilerden nefret ederim. Kayaları kırdığınız zaman arkadaşlar Dwebble, Binacle ve Luvdisc çıkıyor. Eğer istiyorsanız alırsınız. Pardon, Dwebble ve Binacle çıkıyor. Luvdisc sadece suda çıkıyor arkadaşlar. Ee, ilerlemeye devam ediyoruz. Hop Trainer. Bize Dowsing Machine verdi. Bununla gizli itemları bulabiliyoruz. Ee, şu an kullanmayacağım ama sonra kullanabilirim belki. Adamsın. Eyvallah. İlerliyoruz. Evet, direkt trainerlar bizi darlıyor. Umarım su Pokemon'u çıkarmaz. Ama gerçi Freeze Dry'ım da yok ki. Wingull çıkardı. Kaya türü saldırım varsa Wingull'un ağzına tükürebilirim. Frosif mı koymuşum ben bunun adını? Ben başka bir şey koyacaktım. Her neyse. Ee, Aurora Beam mi, Mist mi, Ice Wind mi? Take Down kullanalım. Direkt onu buz türü saldırıya çevirsin. Rakip Water Pulse atıyor. Fazla vurdu bence. Süper efektif. Yuh. Şu an sadece kaya mıyız? Evet, Take Down'la tek attık. Evet, bizim de biraz canımız gitti. Bitirdik. Güzel. Ee, bu arada benim şeyim açık mı ya? X P Share.
Evet, kapalıymış, açtım. Ee, bizim şeyi geride bırakacağım. Frozef'ı. Ve hangi Pokemon'u öne alacağım? Jazinkanto'yu öne alayım. Burada genelde su Pokemon'ları oluyor. Kahramana hasar, Hero'ya hasar verebilirler. Şurada bir tane balıkçı var. Evet, bununla da savaşacağız mecburen. Tentacool. Aile şehrine gidelim. Oradan G M'le savaşalım. Bir sonraki bölümde kesinlikle G M savaşı olacak. Quacklin yirmi yedi level oluyor. Fisherman Warton'ı yeniyoruz. İlerliyoruz arkadaşlar. Burada bir tane daha Fisherman var. Onunla da savaşalım. Hepsiyle savaşmak zorundayız. Shellder var bunun da. Kendisi su türü bir Pokemon. Staryu da yendik. Flinch oldu zaten. Fisherman'ı yendik arkadaşlar. Paramızı aldık. İlerliyoruz. Bir tane de şurada bir gerizekalı manken bozuntusu var. Onunla da savaşacağız. Masquerain çıkardı. Masquerain e, uçan ve e, böcek türü Pokemon. At, ikimiz de atağımızı bir kademe düşüreceğiz galiba. Evet, Masquerain'in işini bitirdik arkadaşlar. bin yirmi üç X P puanı aldık. Jazinkanto yirmi dört level oluyor. Güzel Pokemon'larımız hızlı bir şekilde level atlıyor. Swimmer Marisa'yı yendik. Ne Manisa mı? Of. Benim öyle iğrenç bir esprim vardı. Ee, yapmayayım, boşver. Burada daha gidilebilecek bir şey yok. Silent şehrine geldik arkadaşlar. Ee, bir sonraki bölümde G M savaşını yapacağız. G M savaşından sonra ne yapacağımı oylamalarda siz belirleyeceksiniz. Bölümü daha fazla uzatma niyetinde değilim. Ee, lütfen arkadaşlar, e, like atarsanız sevinirim. Ee, yorumlarınızı da bekliyorum dört gözle. Daha da denilecek bir şey yok. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki Pokemon Y bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.